Son olarak mesela geldiğimiz bu son süreç, birileri diyor başbakanı yanlış yola sürüklediler. Şimdi mesela bu son dönemdeki K C K tutuklamaları bir buçuk senedir. İşte biz Kürtleri bitiririz, şunu şöyle yaparız, bunu böyle bitiririz, terörün kökünü kazırız. Bu bir zaman kaybı oldu. Döndük dolaştık nereye geldik şu an? İşte on bin insan cezaevinde. Ben bir soru önergesi vermiştim. Geçen hafta cevabı geldi. Sadece iki bin on iki yılı içerisinde Milli Savunma Bakanlığı'nın verdiği cevabı söylüyorum. Şehit olan asker sayısı altı yüz bir. Ve bin beş yüzün üzerinde P K K'li gerilla hayatını kaybetti. E ne oldu şimdi? Biz bu süreci seçimlerden hemen sonra bu noktadan başlatabilseydik, yani şu arayı bir buçuk seneyi yaşamamış olsaydık, şehitler
Şehitler verilmezdi.
iki bin kişi.
verilmezdi. Bu kadar toplum
iki bin kişi, evet.
Silvan saldırısına değindi mi bu konuda?
bu.
Bir yandan da P K K'nın Silvan saldırısıyla bu süreci bitirdiğine ilişkin değerlendirmeler var.
Şimdi tabii bu değerlendirmelere ben de katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Şöyle diyelim, on iki Haziran iki bin on birde seçim oldu. Seçimden <coughs> bir gün sonra bazı güçler kriz çıkardılar. Sevgili Hatip Dicle'nin milletvekilliğini iptal ettiler. Arkasından beş tane cez- beş tane kalan milletvekili hale çıkmadı. Filmi geriye alın. on iki Haziran iki bin on bir gecesi başbakan çıkıp farklı bir çağrıda bulunsaydı, sabahleyin Hatip Dicle'nin mazbatası verilseydi, beş milletvekili ve diğer C H P'li ve M H P'li de çıksaydı, yeni bir anayasa için gelin bu süreci devam ettirelim deseydi, acaba Türkiye'nin iklimi nasıl olur?
O olabilir de Öcalan'ın bu konuda bir değerlendirmesi oldu mu?
Hayır, yani olabilir de değil, aynen böyle olurdu, aynen bugüne gelirdi.
Ha, Emre Uslu Öcalan'ın bu Silvan'la ilgili
Değerlendirmesi oldu mu?
Biz o detaylara girmedik.
girmediniz.
Hayır, girmedik.
Sonra konuşacağız bunları. Bu ana şeyleri, tartışmaları da
Girmedik. Ama arkadaşlar, yani burada ben e, Emre Uslu Bey'in de şeylerini takip ediyorum, analizlerini, yazılarını takip ediyorum. Sürekli on dört Temmuz'da P K K bu işi bitirdi deniliyor. Bakınız on iki Haziran gecesinden itibaren bir, bir şiddet uygulanmaya başladı. Toplum gerildi. Şimdi bizim arkadaşımız yetmiş sekiz bin oy almış cezaevinde, milletvekilliğinde hakkını verin diyoruz. Mazbata verildi. Mazbatayı veren hakim sürgün edildi Diyarbakır'dan.
Ama ondan önce var. Şimdi Altan abi, şimdi şeyi konuşalım. beş Haziran'da Duran Kalkan'ın çok net olarak yazdığı bir analiz var. beş Haziran'da Duran Kalkan, yani seçimden bir hafta önce diyor ki bu süreçten aslında bir zaman kazandık. Devrimci halk savaşını başlatacağız diye net bir analiz de var. Hani eşit olmak gerekiyor. Ondan sonra başlıyor. Ama bunlar ayrı tartışma. Bence
korktuğum başıma geliyor.
Bunların hepsini konuşmak lazım.
ben, ben, bence İmralı'ya
Bunları sonra konuşacağız.
Evet.
odaklanalım.
Bunların hepsini konuşmak.
Evet.
Başbakan veya yani şu an biz tabii başbakanla da bu, bu süreçte bir polemiğe girmek istemiyoruz. Yani sen böyle yaptın, biz böyle yaptık. Çünkü artık gelinen noktada sen şöyle yaptın, ben böyle yaptım demekten ziyade
Ben esas
Özel olarak Silvan olayını
geleceği
bana izin
konuşmadınız yani.
kurtarmak lazım.
Evet.
verirseniz Gencer Bey bir dakika.
Ama ateşin üzerine benzin dökmek var, bir de su dökmek var.
Silvan.
Son,
E, hani ben Silvan'ı merak ettim. Onu
Şöyle yapalım.
on, son bir
şey yapalım.
Al, Altan Bey,
buçuk senede benzin döküldü olay.
Anladım.
e, sonuçta ben
Evet.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim burada.
esas evet Abdurrahman Bey buyurun.
Yani izniniz varsa e, bence bir kere Şimdi tabii burada e, bu sürece ilişkin, çözüm sürecine ilişkin e, çok müsbet durulmasına ilişkin bir algım var benim. E, dolayısıyla bu süreçte eğer bu şekilde yumruk saymaya dönük şeylere girersek herkesin çok söyleyeceği şeyler var. Yani o zaman Öcalan'ın işte Silvan saldırısı esnasında bunları...
Yok, girmeyeceğiz. Öyle bir daha şimdi kamuoyu, Abdurrahman Bey bir dakika.
Ha, dolayısıyla ben ben de diyorum ki girmeyelim.
Kamuoyu kamuoyunun merak ettiği hususları bir kamuoyunun merak ettiği bir hususlara cevap verelim, bulalım daha doğrusu sorularımı.
Altan Bey'e söylüyorum. Hı hı. Ya ben sadece şunu söylüyorum. Yani geriye dönük e, yanlışlara ilişkin herkesin çok söyleyeceği şey var. Burada yapılması gereken bence müsbet duruşu koruyabilmektir.
Biz yani geri ihtiyaç var ama sonuçta geriye dönük analizler de yapılır, yapılmaz.
Herkesin buna ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Hani biz sonuçta devlet yetkilisi değiliz. Burada her türlü analiz yapılır ama esas önemli olan şimdi şu şeyi alalım, yani şeyi bitirelim, tamamlayalım.
Turu bitirelim. Evet.
Turu bitirelim.
Evet.
Şimdi de e, bu son süreçte, yani bugün gelinen şu son noktada Öcalan e, tamam işte bu K C K tutuklamaları, şunlar bunlar son bir buçuk yılda yalpalandı, bocalanıldı ama şu son süreç gayet iyi. Şimdi bir kararlılık görüyorum mu diyor, yoksa yine tedirgin, kaygılı bir tutum içinde mi?
Ben devam edeyim mi? Soru sen söz.
Lütfen.
Evet, buyurun.
Şimdi bugün eş başkan Selahattin Demirtaş iki üç hafta içinde Öcalan bunu söyleyecek ne yapılacağına ilişkin diye bir açıklama yaptı, değil mi? Cezaevi üzerinden size mektup gelecek. Ondan sonra iki üç hafta. Niye iki üç hafta? Buna dair bir şey var mı?
Önce benim sorum, sonra Oral Bey'in sorusu.
Böyle arka arkaya sorular oldu mu? Not almadınız mı?
Tekrar edeyim.
Karıştırıyorsunuz.
Tekrar, tekrar edebilirim.
Hatırlatırım.
Sağ olun.
Ee, bu sefer daha bir
Yok tamam, ben yani bir latife olsun diye söyledim. Şimdi bu sefer kararlı. Yani
hükümetin, devletin kararlı olduğunu mu düşünüyorsun?
şöyle söylüyor. Bundan artık biz de vazgeçemeyiz, devlet de vazgeçemez. Niye? Niye? Çünkü Türkiye öyle bir noktaya geldi ki artık bu sorununu ya çözecek ya ya çözecek. Ha olmazsa ne olur? Olmazsa işte felaket olur dediği herkes için kötü olur. Çünkü Orta Doğu'da işte sorunlarını çözemeyen ülkeler ne hale geldi gördük. Irak'ı gördük, Suriye'yi gördük, efendim e, Libya'yı gördük. Ha biz hiçbirine benzemeyiz, bize hiçbir şey olmaz, bize kamyon da çarpsa bir şey olmaz, fil de çarpsa bir şey olmaz diyemeyiz. Çünkü biz de son otuz senedir başımıza nelerin geldiğini gördük. Dolayısıyla sorunların çözümü noktasında, kendi noktasından bir kararlılık var. Kendine güven var, olayı kavrama var, anlama var. Burada söylediği şu: sorunlarımızı çözmenin yolu demokratik bir ülke haline burayı getirmek. Demokratik bir cumhuriyet, bir hukuk devleti. Dünya normlarında bir ülke.
Peki özerk Kürdistan, demokratik bilmem ne, böyle ayrılık, federasyon filan gibi laflar edildi mi?
Bunların hepsini teferruat olarak görüyor. Bunların şöyle, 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 şöyle birlikte yaşanacaksa, beraber barış içinde yeni bir ülke olacaksa, bunun demokratik normları nedir?
Nasıl ama onu teferruat olarak görmeyen milyonlar var Türkiye'de.
Yani bütün dünyanın kabul ettiği normlar var. İşte yerel yönetimlerin güçlendirilmesinden tutun, ana dille eğitimden tutun, ne bileyim kişi hak ve özgürlüklerine kadar dünyanın şu an kabul ettiği normlar var. Dünyadaki birçok ülkelerin. Bunu toplumun sinir uçlarını böyle harekete geçirerek, tahrik ederek değil, normal üslubuyla, diliyle, kabul edilebilir bir periyotla ve sırayla bunların
Kabul edilebilir bir... E, sonu nedir bunun Altan Bey? Yani Öcalan onu söyledi mi yani?
bunun sonu, bunun sonu tam demokratik bir anayasadır ve silahların susmasıdır.
Hayır, bir bölünme, bölünmeye doğru gidecek.
Sonu budur. Hayır, hayır, hayır. Asla. Zaten başından beri P K K'de burada hiç kimse söylemiyor bunu. Yani P K K başından beri Türklerle Kürtlerin birlikte olacakları ve sadece Kürtlere değil herkese demokrasinin olacağı bir Türkiye. Yani dindarlara, laiklere, Alevilere, işçilere, emekçilere.
Evet. Şimdi, o, o, Oral abinin, Altan Bey, Oral abinin sorusu çok önemli.
Evet.
Biraz da mevzuya oradan da girmek gerekiyor ama ben bir Oral abi bir dakika bir noktayı daha Altan Bey'e sorayım, ondan sonra ne olur? O da şu. Şimdi Türkiye'de milyonlarca insan Abdullah Öcalan'ı terörist başı olarak görüyor. Hatta bizim resmi bebek katili olarak görüyor, değerlendiriyor.
Bebek katili.
Nefret objesi haline getirmiş durumda. E, hatta şimdi mesela televizyonda oturmuşsunuz kardeşim, işte Abdullah Öcalan'ın görüşleri böyle sanki o anlatılıyor filan diye çok tepkisel bir yaklaşım da var. Sormak istediğim şey şu. Öcalan bunun farkında mı ve bu kabarmış öfkeyi, bu duyarlılığı nasıl çözecek?
Tabii ki farkında. Tabii ki farkında.
Yani çünkü bu da bir önemli.
Farkında. Onun için zaten bu mevzuların eski tabirle uhuletle ve suhuletle, işte biraz evvel söyledim, toplumun sinir uçlarını harekete geçirmeden, tahriklere, ajitasyonlara, manipülasyonlara, enfeksiyonlara yol açmadan basamak basamak bu sükunetin, karşılıklı güvenin oluşacağı adım adım gidilecek bir süreç.
Öcalan size Türkiye'de bana yönelik oluşmuş olan öfkenin farkındayıma benzer bir cümle kullandı mı?
Yani böyle motomot bu cümleler değil. Zaten ben burada bu, bu görüşmenin bütün efendim notlarını tek tek aktarma durumunda değilim.
Biliyorum, biliyorum.
Yani o da doğru bir şey olmaz.
Tek kelime kelime sormuyoruz zaten.
Yani hoş da olmaz ama bütün yani söylediği, yani hepimizin ilk zaten çok dikkatli olmamız lazım. Çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Çok hassas bir süreçten geçiyoruz. İçeriden ve dışarıdan her an bozulmaya, berhava edilmeye müsait bir ortam var. Bu konuda dilimizden, üslubumuzdan, taleplerimizden, sıralamadan, ifadeye kadar her şeye dikkat etmemiz lazım. Bunun azami ölçüde farkında. Yani asgari değil, azami ölçüde.
Şimdi Oral Çalışlar.
Şimdi şimdi Selahattin Demirtaş bugün yaptığı, saat beşte yaptığı açıklamada dedi ki birkaç gün içinde
Az önceki soru neydi? Bir daha tekrar edelim.
Ha.
bize cezaevinden bir mektup gelecek dedi.
Evet.
İki, bir şey daha söyledi. Bu arada dedi iki üç hafta içinde de Öcalan ne söyleyeceğini belirleyecek dedi.
Evet.
Bu ne demek?
Şimdi bu şu.
Önce şu mektup işini bir açıklar mısınız?
Evet. Şimdi zaten genel başkanımız da açıkladı. Biz dedik ki bunu biz de açıklayalım. Çünkü niye? İşte herkes bir şey yazıyor. Hatta işte mektubu alıp geldiler diyor. Yok öyle bir şey yani, alınan gelinen.
Mühür, mühürlü mektup var. Üç tane.
Yani mühürlü mektup varmış orada, aldılar ellerine falan. Doğrusu şu yani, bütün kamuoyu bilsin.
Keloğlan masalı gibi.
Şimdi Sayın Öcalan bütün bu konuştuklarımız ve daha ötesi. Yani düşündüklerini, planladıklarını ifade eden üç mektup, yani üç mektup derken üç ayrı mektup değil. Yani üç ayrı başlık altında. Diyelim ki biri üç konu, mesela biri genel değerlendirme.
Üç konu.
İşte dünya, Orta Doğu, Türkiye dediniz ya, nasıl bir değerlendirme? Realist mi, gerçekçi mi, değil mi? Tam realist, gerçekçi bir değerlendirme. Türkiye değerlendirmesi.
İkinci başlık.
İkinci başlık yol haritası. Yani ne yapmak lazım?
Yani silahlar nasıl bırakılacak?
Nasıl davranmak lazım? Mesela şimdi işte herkes diyor ki silahlar sussun. Tamam sussun da nasıl sussun? Ne şekilde sussun?
Bir yol haritasını çiziyor yani.
Bir yol haritası, görüşlerini, düşüncelerini, üçüncüsü ve buna işte bağlı ekler kendi el yazısıyla, yani el yazısı olması da kendinden çıktığının delili, belgesi olması ifadesiyle o mektuplarda zaten hazırmış.
Deli. Üçüncü ne değerlendirme?
Üçüncü ne? Üçüncü?
Üçüncü de yine demokratik ilkeler.
Birinci genel analiz.
Mesela neler olabilir, neler işte olmayabilir değerlendirmeler.
Yani şey mi? Anayasa, yasal sistem vesaire.
Genel değerlendirmeler.
Peki tamam, bunları ne yapacak Öcalan?
Şimdi bunları mesela diyelim ki herkes diyor ya işte
Birini
Peki iki üç
İmralı'dan ne çıkacak?
Kandil'e, birini Kandil'e, birini...
Kandil ne diyecek? B D P nasıl bir pozisyon alacak? Bunları, bu bütün değerlendirmeleri, üçü de aynı. Bunların, bunlar bir şekilde Kandil'e iletilecek, Avrupa'ya iletilecek, B D P'ye alıp değerlendirecek. Bunu değerlendirin. Siz ne diyorsunuz?
bu iki üç gün içinde gelecek mektup bu mu?
Hayır, hayır, iki üç gün değil. Yani iki hafta denilen.
E bu, bu ama Selahattin Demirtaş dedi ki ce, cezaevi idaresinden gel.
Ha, ha şeyde mi? Ha, gelmesi beklenilen. Ha, tabii tabii bu, bu en kısa zamanda gelecek.
O ne?
İşte bu anlattı.
İşte bu, bu anlattığım mektuplar.
Ha, yani bu iki üç haftalıkla yeni gelecek bunlar ayrı ayrı şeyler değil.
Öyle, şöyle, bu, bu mektuplar gelecek. Bu bir dayatma değil, bu bir manifesto değil, bu bir zorlama değil, bu nihai bir şey değil. Ben böyle düşünüyorum.
Yani bir dakika, Abdullah Öcalan bu konularla ilgili kişisel olarak ne düşündüğünü Kandil'e, B D P'ye, Avrupa'ya.
Siz ne diyorsunuz? Düşüncelerini aktaracağım. Evet. Aynı şeyler.
Anladım.
Yani bunlar gizli saklı da değil.
Aktaracak, sizden de şey bekleyecek.
Bizden de siz ne diyorsunuz bunlara?
Ne diyorsunuz?
Yani eleştiriniz var mı?
Şimdi tamam, bu Oral Çalışlar'ın sorduğu şey şu. Peki Demirtaş'ın iki üç hafta sonra açıklayacak dediği şey ne?
İşte onu anlatacağım. Onu anlatacağım.
Yol haritası.
Bu, bu gelen görüşlerine İşte B D P'si, Kandil'i, kamuoyu, Türkiye cevap verecek bir şeyler.
Ne cevap vereceksin?
Ben o cevaplara göre tekrar revize edeceğim diyor. Bakacağım. Kuşlar mı götürecek?
Altan Tan bir dakika. Şu daha netleşti.
İki hafta iç, içinde bunları bana bildirin diyor.
Dur şimdi. Şu şu karışmasın. Şimdi birkaç gün içinde Öcalan'ın yazdığı bu üç ayrı bölümden oluşan mektuplar size gelecek.
Herkese işte yani bize, evet.
Yani size gelecek, başka yerlerde. Siz onları alıp okuduktan sonra görüşlerinizi belirleyeceksiniz.
Biz görüşlerimizi tabii yani katıldığımız, katılmadığımız, eksik bulduğumuz, fazla bulduğumuz.
Kan, Kandil belirleyecek. Kan, anladım. Kandil belirleyecek. Sonra Avrupa belirleyecek. Sonra siz bu görüşleri alıp kan, şey, İmralı'ya gideceksiniz yeniden.
Evet.
Sonunda Öcalan'a diyeceksiniz ki şurasına katılıyoruz, burasına katılmıyoruz. Şöyle olur.
Kendi görüşlerimizi söyleyeceğiz.
Evet.
Kandil kendi görüşünü söyleyecek, Avrupa kendi görüşünü söyleyecek.
Ondan sonra Öcalan.
Haliniz varsa görün diyeceğim.
Altan Bey, bir şeyi söylediniz de e, bu bölge değerlendirmesi yaptı falan dediniz yani Orta Doğu değerlendirmesi.
Orta Doğu yani bölge derken Orta Doğu, evet.
Evet evet. Yani işler kötüye giderse felaket olur dedi. Peki iyiye giderse hani Kürt-Türk yakınlaşmasıyla bölgede böyle bir lider devlet, e, işte zaman zaman başbakanın da ifade ettiği e, bir gelecek tasavvuru konusunda bir şeyler söylüyor mu?
Böyle efendim emperyal anlamında şey anlamda sözler değil. Zaten zihin yapısı da öyle değil.
Tabii onu beklemiyorum canım.
Yani daha huzurlu, daha demokratik, daha güçlü, daha barış içinde yaşayan, daha müreffeh, daha güçlü
Yani bölgeyi
Peki Altan Bey,
bir ülke olur.
anayasa meselesine geleceğiz mi?
şimdi geleceğiz.
Ayrı.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Şurayı bitirelim ondan sonra. Ee, Abdullah Öcalan görüşlerini kendi hinterlandı içinde bulunan kesimlere gönderecek. Onlardan da gelen cevaplar olacak. Yeniden revize edecek, yeni bir görüş ortaya koyacak. Buraya kadar anladık. Değil mi? Doğru.
Evet.
Şimdi peki e, AK Parti, C H P, M H P, başka partiler, başka insanlar, başka düşünceler de var.
Hepsi tabii dinlenecek bu aşamada. Herkes dinlenecek.
Yani bu şimdi Abdullah Öcalan'ın bir görüşü olacak.
C H P'ye de çağrıları var. Hepsine çağrısı var. Yani yeni Türkiye'ye siz de katılın. Engel olmayın.
Ama bizim mesela Abdullah Öcalan'ın katılmadığımız görüşleri var. Ne yapacağız? Yani Abdullah Öcalan ya bunları kabul edeceksiniz ya da e, bu
Bu barış için, bu demokratikleşme için, bu ateşin sönmesi için bir rol üstlenmek istiyorum. Benim düşüncelerim, görüşlerim bunlar. İşte onların ne olduğunu detaylarıyla biz de şu an için genel hatlarıyla biliyoruz, detaylarıyla bilmiyoruz.
çıkacak. Evet.
Onlar gelecek. İşte bu, bu kamuoyunun merak ettiği yol haritasıdır. Efendim işte eylemsizlik nasıl olur, çekilme ne olur, yeni anayasadan beklentiler nedir vesaire vesaire vesaire. Buradan da görüşler gitti. B D P'den gitti, Kandil'den gitti, Avrupa'dan gitti, C H P'den gitti, M H P'den gitti. Yazarlar, aydınlar bunları okuyor, takip ediyor zaten. Ondan sonra eğer yeterince bir destek görürse bir rol oynarım diyor. Ha bunu yapamazsam ondan sonra ne yapıyorsanız yapın diyor.
Yani bir görüş dayatması yok.
Hayır. Hayır, kesinlikle bunun altını çizerek diyor üç dört sefer.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Bu bir dayatma değil.
Bu bir efendim şey değil.
Yani mesela kabul edilemez bir yol haritası ortaya koyarsa ne yapacağız biz yani? Onu kabul mü edeceğiz terör bitsin diye?
Efendim zaten kabul edilmez bir şey olursa kabul edilmez zaten.
Burada medyada söylenildiği gibi bu üç mektupta, daha netleştirmek için söylüyorum. Bu üç mektupta, gelecek üç mektupta Kandil'e bir ateşkes çağrısı olmayacak. Bu üç mektupta gelecekte. Ee, sınır dışına çekilin diye bir çağrı olmayacak. Sadece bunlardan görüşleri isteyecek. Bunlar görüşlerini yaptıktan sonra belki böyle bir çağrı olacak. Öyle mi? Doğru mu anlıyorum?
Yok, doğru anlamıyorsunuz. Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz mektuplarda. Bize mektuplar dediğim gibi o maddeler okunmadı.
Peki madem öyle o zaman
Şey söylenmedi ama eğer bu, bu genel perspektifte bir anlaşma olursa, yani anlaşmadan kastettiğim makul, demokratik bir ülkenin meydana gelmesi için bir süreç ise tabii ki bu basamak basamak.
Peki
Yok, ilk mektuptan söz ediyorum.
Altan Bey e, bir dakika şunu
İlk mektup.
İlk mektup değil, üçü zaten, yani üç mektup dediğimiz üç ayrı değerlendirme, bunlar beraber gelecek.
Ş- şöyle yapalım. Mektuplardan Altan Bey mektuplardan
Bir mektup aslında.
Yani birinci mektup, ikinci mektup, üçüncü mektup yok. Burada da bir karışıklık oldu.
hiç önemli değil. Mektuplardan çıkartarak sorayım. Çünkü herkes merak ediyor.
daha da bu
Evet.
Diyorlar ki kardeşim bu ateşkesin başlaması için Öcalan'ın kafasında bir takvim var mı? Yani e, ateşkes, sınır dışına çıkma, böyle bir şey konuştunuz mu? Yani size e, şu tarihte
Bizim üzerinde yoğunlaştığımız, şimdi zaten Türkiye'de şöyle bir zihniyet farklılığı var. Yani sanırım işte Emre Uslu'yla da bazı noktalarda anlaşamamamızın sebebi bu. Türkiye'de bazı zihinler P K K'yı bitirelim, Kürt sorununu bekletelim.
İlgisi yok. Kürt sorununu çözelim. P K K zaten başka sorun diyorum ben.
Şimdi ikinci çözüm yolu Kürt meselesini ve Türkiye'nin demokratikleşmesini, hatta şimdi Türkiye'nin bütün demokratikleşmesi konuşulmadan ben Kürt sorununu çözeyim, işte boş yere Aleviler kalsın, emekçiler kalsın, başörtüsü kalsın, efendim Kur'an kursları kalsın, tekke, tarikat, zaviye, cemevi, bunların hiçbirisine dokunmayayım. Mümkün mü? Türkiye topyekün demokratikleşecek. Türkiye topyekün demokratikleşirken, herkese demokrasi verilirken Kürtler de hissesini alacak. Kürtler hissesini alırsa P K K'nın de zaten bu silahlı şeyi kademe kademe bitecek.
Altan Bey çok hayır haklısınız ama sonuçta elinde silah bulunduran bir güç var ve o güç Türkiye topraklarının içerisinde bu sorunu yakıcı hale getiren de işin bu noktası.
Evet. Evet.
Şimdi kamuoyu da haklı olarak en yakıcı kısmının ne zaman biteceğini merak ediyor. Yani yoksa bize ne P K K, yani P K K değil önemli olan.
Şimdi, şimdi,
Yarın öbür gün bir karakola baskın olacak, yine şehitler olacak, yine e, bundan endişe ediyor insanlar yani. Endişe ettikleri şey bu.
şimdi P K K'nın ne karar vereceği, ne alacağı, P K K'yı ilgilendiren ve P K K'nın vereceği bir karar. Burada hayır işte şimdi geliyorum.
Öcalan'ın etkisi yok mu bunun üstünde?
Onun da lideri Sayın Öcalan.